Arkadaşlar hepiniz kanalıma yeni bir videoyla hoş geldiniz. D L S yirmi beş çıkmış. Ben de hemen videosunu çekmek için karşınızdayım. Ee, öncelikle videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. D L S yirmi beş şu an tüm cihazlarda çıkmadı. Üst seviye cihazlarda çıktı. Ee, yani böyle Apple ve sürümü yüksek telefonlarda. Ama e, beklentim bir ya da bir buçuk gün içerisinde en fazla tüm cihazlarda piyasada olmasını bekliyorum. Ee, gelen özellikler neler? Bunun hakkında e, bazı şeyler topladım ve bir video halinde bunu bakacağız, inceleyeceğiz. Hangi özellikler gelmiş? E, birçok özellik gelmiş gibi. E, ancak oynanışta fazla bir değişim yok. İşte e, menüde falan yeni e, ikonlar falan gelmiş. Hepsini inceleyeceğiz. E, eğer yeni bir şey geldiyse de veya burada yoksa yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi videoyu açalım. Bakalım neler gelmiş. Ee, şuralara geçelim. Evet, oyunun ana kapak fotoğrafında Rodrigo ve Julian Alvarez var. Atletico Madrid'in forvet oyuncusu Julian Alvarez. Kevin De Bruyne ayrılmış yolları sanırım. De Bruyne ve Rodrigo vardı. De Bruyne gitmiş. Julian Alvarez gelmiş. Böyle bir kapak resmiyle karşılıyor bizi oyun. Devam edelim. Evet, işte oyunu ilk indirdiğinizde böyle yükleniyor. Burada oyunu ilk kez e, oynamaya başladığınızda işte kaptan seçmeniz için oyuncular gösteriyor burada. İşte normal ikon oyuncu yok burada. Normal oyuncular. Oyuna girişte on, on elmas veriyormuş. Evet, işte e, menüsü bu şekilde. E, böyle bir menü, yeni bir şeyler gelmiş gibi. Sezon, sezon pas vardı, yerini değiştirmişler. Senaryo vardı. Fry, arkadaşlık maçı buraya gelmiş falan. Bir devam edelim. Evet, burada e, arkadaşınızla, yani şu, şu benim anladığım buradan kodla birlikte arkadaş ekleyebiliyorsunuz diye e, anlıyorum. Artık kodla giriyorduk ya. Yani arkadaşınızı ekleyebiliyorsunuz buradan hesabınıza. Arkadaş kodu olmadan direkt kayıtlı bir şekilde bakın yüz tane arkadaş ekleyebiliyorsunuz sanırım, onu anladım. Yani P E S'teki gibi hani arkadaşlarınız isteğini kabul ettikten sonra listeleniyor ya, onun gibi olacak büyük ihtimal, öyle anlıyorum. Evet, oyuncu kartları değişmişti ama yine kare şeklinde istatistikleri gösteriyor.
Yani güzel gibi kart şekli. Devam edelim. Başka ne var? Evet, işte bu şekilde. Oyuncu kartları FIFA'nınkine benziyor ama yani eski kart tasarımını da unutmamışlar. Resim olarak şey, e, şeklini koymuşlar yani. Evet, işte ikon arkadaşlar. İkonlar gelecek mi gelmeyecek mi? O kadar spekülas-, spekü-, spekülasyonlar konuşamadım. Spekülasyon oldu ki ve gerçekten geldi. Yani açıkçası beni de bayağı şaşırttı. Oyunun böyle bir devir noktasında bir yenilik yapması. Petit adında bir ikon varmış. Ee, ve seksen dört gen. Petit'i tanımıyorum açıkçası ama ilerleyen günlerde başka şeyler de gelecektir tabii ki de. Ronaldinho, Maradona falan. Bunları alması zor olacak diye tahmin ediyorum ikonları. D P yazıyor kenarda. Bir bakalım. Yani şu an oyun bende çıkmadığı için yani Türkçe karşılığında pek anlayamayabiliyorum. Evet, bu kim? Batistuta diye bir futbolcu. O da seksen beş gen ikon olarak gelmiş. Yani hafta hafta değişecek sanırım. Bergkamp. Bergkamp diye de bir oyuncu gelmiş. İkon olarak. O da seksen beş rating. Bu arada galiba yılları yazıyor. Evet. Şurada doksan sekiz yılı yazıyor. doksan sekiz yılına ait ikonlar. Zidane olabilir mi o zaman? Evet. Burada işte ajan aynı şekilde yine. Oyuncu açabildiğimiz efsane ya da şey falan. Vinicius Junior seksen altı gende kalmış. Yeni değişmemiş. Vinicius Junior kartı bu şekilde yine. Hummels oyuna eklenmiş. Alman oyuncu Bundesliga'dan gelmişti. Hummels Roma'ya transfer olmuştu. Bildiğiniz gibi Bundesliga sanırım gelmemiş. Evet. Kadro kısmı bence güzel olmuş. Bak bu kısmını beğendim açıkçası. Kendi açımdan söylüyorum. Kadro gösteriş kısmı güzel olmuş yani. Şekil olarak. Şurada altta, e, pozisyonlar var. Onlar ne işe yarıyor onu anlamadım. Bakalım gösterecek mi? Bu şekilde. Arda Güler resmi değişmiş. İşte bu ikon kısmı. Bu acaba gerçek paralı mı? Şey mi? Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Bunun paralı değildir diye tahmin ediyorum. Evet. Tesisler değişmiş gördüğünüz gibi. Ee, yeni bir şey gelmiş mi? Şu yeni bir şey gelmemiş ama yani stadyum değişmiş gibi geldi bana. Bir bakalım.
Evet, bu da karşılaşma öncesi menü. Evet, burası yine aynı. Burası antrenörler, oyuncu yükseltme yerleri aynı şekilde, resim falan değişmiş. Oyuncu serbest bırakma kısmı bu şekilde. Oo evet. Stadyum. Stadyum kapasitesi yüz on bine kadar çıkabiliyormuş. Yani stadyumda bir geliştirme yapmışlar. Ancak gerçek paralı galiba. Oyun parası değil. Ancak o şekilde oluyor sanırım. Aşağıda öyle yazıyor. yüz yirmi dört nokta doksan dokuz. Evet, teknik direktör yüzü değişmiş gördüğünüz gibi. Teknik direktörü bayağı bir özellik getirmişler yüz için. Şeyler yine aynı, emojiler. Ha evet. Ee, yeni bir dil olarak Türkçe spiker gelir mi falan filan, yani öyle bir şey olmayacaktır da bir yüzde doksan, yüzde yüz tabii ki yine olmadı. Ee, İspanyolca eklemişlerdi bildiğiniz gibi İngilizcenin yerine spikerde ve Portekizce eklemişler bu senede. Yani üç üç şey oldu. Oo. Evet, burada maç sonu röportajları gelmiş arkadaşlar. Maç sonunda oyuncular röportaj veriyor. Bu güzel olmuş. Evet, bu şekilde yeni özellikler gelmiş arkadaşlar. Bu kadardı. Ee, ama daha çok özellik gelmiştir yani bu videonun haricinde. Onları da oyun çıktığında tabii ki de son, baştan sona e, inceleyeceğiz. Ben şeyi de görmüştüm. Oyuna giriş esnasında e, soy, hani oyuncular tünelden çıkıyor. O tünelin çekimini animasyonları eklemişlerdi ve ilk on birleri gösterirken de saha içerisinde gösteriyor. O çok güzeldi. Onu çok beğendim. E, D L S yirmi beş benim de Play Store'umda güncelleme geldiği zaman e, kendimiz Türkçe bir şekilde tüm detayların en incesine kadar bakacağız arkadaşlar. E, beklediğim gibi ol-, oldu mu? Yani, e, bunda, e, yeni bir YouTube kanalı açmıştım. Sir Rotor Full adlı. E, YouTube onu kapattı ancak nedenini bilmiyorum. Üstüne de gitmedim, araştırmadım. E, o kanalda gidince hevesim kırıldı. Videolara şey, devam edecektim D L S yirmi beş hakkında, anlık gelişmeler hakkında. Orada belirtmiştim videomda. E, detaylara önem veriyor oyun diye. Gördüğünüz gibi oynanış kısmı yine neredeyse kopyası. Ama, e, yani bir yerde görmüştüm oynanış kısmını.
E, şey, onunla güncelleme gelen birisinde. Ama animasyonları yani gördüğünüz gibi bayağı bir değişiklik var detaylarda ama oynanış kısmı aynı. Bakalım. E, bende de güncelleme geldikten sonra çok detaylı bir şekilde, güzel bir şekilde inceleyeceğiz A'dan Z'ye. Videomuzu, videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yeni e, gelişmeler için takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı tabii ki de unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere yakın bir zamanda.